Bro can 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 can. Biraz daha böyle devam edersen bir şeyin var sanıp bir doktor falan getireceğim ha.
Abi kız benden bir tek şey istedi ya. Bir tek şey. Yüzüğü getir boşanacağım dedi. Ya ben onu bile yapamıyorum ya. Kafayı yiyeceğim.
Koskoca Ozan Ekinsoy. Seni böyle dertli gördüm ya kardeşim. Ölsem de gam yemem artık. Bir rahat ol be oğlum.
Vallahi çok komik ha. Bravo. Bu yaşta bu zeka gözlerimi yaşarttı.
İyi tamam be Allah Allah.
Ya kusura bakma kardeşim be. Tadım yok.
Oğlum birazdan şu çikolata sesini de şarkı da söylemeye başlayacaksın. Bu ne romantiklik lan. Şş, bir kendine gel. Kardeşim bak bir şart vereyim. Şöyle bir toparlan ha. Ne dersin?
Yok abi yok. Kahvem var benim. Kahveyi. Benim bir daha rezil olup fırça yemeye niyetim yok. Ya başımdaki dert azmış gibi bir de Sema musallat oldu şimdi de. Sevgili tribine girdi ya yine. Laf da dinlemiyor.
Kardeşim sanırım onu başına musallat eden sensin. Hatta şu açıdan bakıyorum da sana, başına gelen her şeyi sen kendin musallat ettin kendine. Oğlum ben buradayım, kardeşin yanında. Bir anlat, paylaş benimle, neyse çözelim. Ama şu tribinden kurtul artık ne olursun ya.
Evet abi doğru diyorsun. Benim toparlanmam lazım.
O zaman mevzuya şu yüzük meselesiyle başlıyoruz. Şu evlilik işinden bir kurtulalım artık.
Abi yüzüğü aldı direkt koydu çantasına görgüsüz gibi. Sorsan İstanbul onun.
Ya şöyle odasına falan girsen gizlice. Ne bileyim bir punduna munduna getirip.
Oğlum Seko, senin bazen kafan var ya harbiden çalışıyor ya.
Ha.
Parti.
Ne partisi?
Gizem Haznedar'a hoş geldin partisi.
Şakal. Kalabalıktan faydalanıp kızın odasına gireceksin gizlice. Sonra yüzüğü tereyağından kıl çeker gibi.
Ben almayacağım. Sen alacaksın.
Nasıl ya?
Bak şimdi şöyle anlatıyorum. Şimdi bunlar eve geldiğinde.
Söyle bakayım.
Süleyman Bey tamam anne.
Ha güzel.
Asaf Bey tamam.
İyi.
Cisim amca da tamam.
Güzel.
Zatinur teyzeler de geliyor.
Oh.
Zeynep bu ne? Amca teyze partisi mi yapıyorsun sen?
Ay sen niye zevzeklik ediyorsun Ayşegül?
Hayır ama Aliye Hanım öyle Zatinur Besimi falan deyince.
Ay ne sanıyordun Ayşegül? Bütün sosyetenin yakışıklılarını toplayıp da kendi elimle oğluma rakip mi oluşturayım? Ha? Bu fosil listesi gayet iyi. Say kızım.
Belma Hanım bana son kreasyonundan fotoğraflar atmıştı. Biz özellikle o elbise için geldik.
Tabii. Kızlar getirelim elbiseyi.
Buyurun bizim.
Arzu. Hadi gel.
Şahane oldu.
Nasıl şahane ya Arzu? Saçmalama. Yok anam yok. Ben bunu giyemem. Zaten insanlar bunun içinde nasıl rahat ediyor ben bilmiyorum. Kardeşim sen git bana böyle efil efil, uçuş uçuş bir şeyler getir. Hadi uçuş uçuş. Ha bakayım. Hah aynen öyle. Uçuş uçuş. Hadi gidelim hadi gel. Arzu.
Çok güzel oldu.
Evet.
Bitti mi?
Bitti.
Bu mu?
Bu.
Bu nedir acaba?
Retro modelimiz hanımefendi.
Ay yok anam yok, ben metro falan istemem. Ne bu böyle kuş yuvasına döndüm. Bastır şunları, bastır bastır. Sazın telleri gibi gerildim. Bastır bunları, bastır, olmaz.
Evet evet, bence de biz daha sade bir model yapalım.
Peki.
Gitti saçlar gitti. Ay yok yok, ben böyle yapamam. Çıkamam insanın içine böyle. Olmaz.
Tamam, siz daha sade bir şey yapın. Azaltın.
Aa, Ayşegül arıyor. Alo, efendim Ayşegül'cüğüm.
Sema Hanımcığım, şimdi davetiye listesine baktım ben. Hep amcalar teyzeler geliyor. Tabii sordum neden böyle böyle diye. Ali Hanım dedi ki Ayşegül dedi. Herhalde dedi kendi oğlumu kazıklayacak halim yok benim dedi. Tabii ki amcalar teyzeler çağıracağım.
Amca teyze mi?
Sema Hanımcığım tabii ki yakışıklı bir çocuk çağırmayacağım dedi bak.
Ha ha ha. Aferin Ayşegül sana. Aferin. Buzdolabın hazır tatlım. Sen hiç merak etme. Sen böyle devam et. Ben sana son model bulaşık makineni de alacağım. Hem de parmak izi bırakmayan da.
Çok teşekkür ederim Sema Hanımcığım.
Tamam.
Sağ olun tekrar.
Tamam canım. Mersi, bye.
İyi günler.
Ne oldu baby Tom? Kötü bir şey yok değil mi? Yok şekerim yok da. Bizi ancak Berke kurtarır. Bir arayayım. Hı.
Hocam.
Semacığım ne haber?
İyidir vallahi.
Ne haber Berkeciğim?
Bomba gibiyim.
Ay süper süper. Berkeciğim bir şey soracağım tatlım. Bu akşam ne yapıyorsun?
Vallahi bir planım yok.
O zaman şekerim partiliyoruz.
Olur, süper.
Öptüm. Oldu bu iş.
Tamamdır Bibitom.
Süper.
Ay Arzu, bunu aldım. Aşağı inene kadar böyle mi bekleyeceğiz?
Şimdi fondöten falan bulaşmasın diye elbiselerimizi en son giymemiz şart. Hem buruşmasın, iz yapar falan. Akşama jilet gibi olmamız lazım.
Ya yanlış bir şey dersem?
Her şey çok yolunda gidecek, sen merak etme.
Ay ne bileyim böyle gerim gerim geriliyorum. Aman geriliyorum. Kalbimde kelebekler uçuyor.
Sende her şeyle baş edecek güç var. Sen yeter ki cesur ol, dik dur. Bak o zaman insanlar nasıl etrafında pervane oluyor. El pençe divan duruyor. Ya. Gel. Şu güzelliğe, şu doğallığa bir bak. Akşam bütün İstanbul senin önünde şapka çıkaracak. Bu gece senin gecen. Ha, son bir şey daha. Bu senin.
Bu ne? Gerçek mi bu? Pahalı bir şeye benziyor.
Gerçek tabii.
Gizem sahte ya ondan dedim.
Sen kimsen gerçek ol kardeşim.
Kardeş ne yapıyorsun?
İyi.
2 gün dedin. Bugün üçüncü gün.
Ah be. Kusura kalma. Ama bu gece son. İnşallah. Bu da bir gecelik.
Sağ ol. Bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok. Vah vah vah. Kardeş ben Akkaçtepe'ye gidivereceğim. Nasıl gidelim?
Bizim Halit abi var. 50 lira atarsın götürür seni.
50 çok. 45 veririm.
Anlaştık.
Allah razı olsun senden.
Tamam, görüşürüz.
Hadi.